Ya abi benim eşek üstüne bindirmiyor beni ya. 2 dakika dur lan, eşek üstüne bineceğim. Şöyle hop Allah. Ya bindirme bindirme bindir lan beni üstüne. Eşek eşek.
Ya bak eşeğe öyle kızma. Kızarsan binemezsin. Al şimdi şu iki tane elmayı. Yedir bunu eşeğine.
Bunun nasıl yesin ki, patates yemiyor eşek. Neyse yedirecek bakalım.
Hayır, elmayı sever. Eşekler elmayı sever. Yedir bakayım. Ben de şunun ipini çözeyim arkadaşlar.
Hadi bakalım. Aha vallahi yiyor. Aha kandırdım lan eşeği. <laughs> Al bakalım ye şunu ye.
Hadi bin bakalım üstüne.
Aha yedi hepsini.
Ben de biniyorum.
Oh be.
Allah. Heh, bindim ben de. Tamam, bindin mi üstüne? Hadi gidelim artık.
Benim hadi gidelim hadi gidelim. Nereye gidiyor?
Köye gidiyoruz Sakar. Nereye gidiyoruz Allah Allah. Arkadaşlar bugün Sakar'la beraber iki tane eşek satın aldık. Biliyorsunuz arkadaşlar benzin fiyatları uçtu. Biz de araba alamıyoruz artık, paramız kalmadı. Bu yüzden artık eşekle seyahat edeceğiz. Nereye gittin lan? Sakar nereye gittin?
Buraya işte.
Nereye düştün? Ya arkadaşlar ya gitti, nereye düştü ya? <laughs> Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Benim eşek de gidiyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, biz artık eşek meşek de almıyoruz. Eşekler burada kaldı. Neyse Sakar yukarı çıkarayım bari. Hadi Keltoş yukarı gel, boş ver eşeğe falan.
Geliyorum ben geliyorum, dur tırmanacağım, dur abi tırmanıyorum şimdi. Abi ellerim acıyacak yine ya.
Tamam hadi. Tırman sen. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizden top tamına 8000 like bekliyoruz. Like'ları atmayı unutmayın. Hadi Sakar artık yapacak bir şey yok. Topuklara kuvvet hadi.
Abi köpek sesi var.
Heh.
Köpek sesi var. Köpek köpek köpeğin üstüne bineceğim.
Ya köpeğin üstüne binilmez. Yürü hadi gidiyoruz köye. Yürü yürü. Zamanımız kalmadı hadi.
Tamam ya. Biliyorum ya. İki köpek aldım. <laughs>
Al işte kucağına almış köpeği de. <laughs> Ya arkadaşlar ya bu Sakar var ya daha kendini doyuramıyor, gidiyor bir de köpek alıyor kucağına. Neyse şuradan gidecektik herhalde.
Bana ne ya, Allah Allah.
Yürü yürü hadi gidelim artık, yürü. Akşam olacak bak. Daha eve gidip yemek hazırlayacağım arkadaşlar. Bir sürü işim gücüm var.
Abi ben acıktım.
Tamam biliyorum, yürü.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Köyümüze gidelim. Eğlenelim, kopalım, eğlenelim. Oye, kare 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 kare.
Ne?
Bir şey yok, yok, yok.
Vallahi kafanı kıracağım Sakar, az kaldı. <laughs> Hadi gidelim artık şu köye. Arkadaşlar bu arada Sakar bebeği okula yazdırdık. Bilmeyenler var hala. Sakar bebek de okul videosu da yakın zamanda gelecek.
Aha.
Haberiniz olsun arkadaşlar.
Abi bu ne?
<gasps> Bu ne lan?
Zombiler gelmiş. Zombiler gelmiş. Köyümüzü zombiler basıyor. Silahımı çektim. Haydi lan. Ağzınıza vurun lan.
Dur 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 dur, sakin ol, dur bir dakika, dur dur. Bu ne lan böyle? Ana bu zombilerin kafasında Sakar bir şey diyeceğim. Zombiler arkadaşlar güneşte erimiyor muydu? Lan bunların kafasında şey de var. Sakar bunlar değişik bir zombi, çek silahını.
Astronot zombi.
Sakar bunlar bize saldırır mı? Gel bakayım bir. Kardeşim gelin bakayım buraya. Hop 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 hop. Ana saldırmıyor lan bunlar.
Ba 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 ba.
Ana Pepe Pepe mi? Ya bu ne gene ya? Yine başımıza bir iş gelecek arkadaşlar. Sakar bunlar saldırır mı acaba vursak?
Sıraya geçin.
Allah Sakar Sakar büyük zombi konuştu. Sıraya geç sıraya geç sıraya geç. Allah Allah.
Allah vallahi geç. <laughs> Oyun var herhalde. Ne yapacağız bu sırada?
Sakar.
Uzaya gideceksiniz.
Uzaya mı gideceğiz? Ne uzayı lan? Biz uzaya gittik zaten. Tamam.
Kafana vururum, kafana vururum ha.
Sakar dur, sıkma Sakar dur, sıkma, onu öldüremezsin abim, görmüyor musun? Ev gibi bir şey o. Nasıl gideceğiz buradan şimdi? Bana bak ya, aralara sıvışalım, gel gel gel. Kardeşim bir dakika ya, bir dakika ya. Kardeşim sıramızı almayın ya, bir dakika.
Lan dursana. Lan dur. Allah Allah. Ya ben.
Ya yanlış yer, dur dur. Sakar gel buraya gel, bizim yerimiz en önde, gel gel. Kardeşim bir dakika, şuraya bir sıvışı verirsek tamam. Tamam tamam tamam. <clears throat> Tamam. Sakar önüne geldim, gel gel gel.
Ha gelmiş.
Allah, gene bir yere gidiyoruz arkadaşlar galiba. İnşallah kötü bir şey yoktur. Selamünaleyküm. Aha.
Aha.
Ana gene bir yer var. Lan bir şey diyeceğim.
Bu nasıl bir kapı lan böyle?
Zombinin içine falan mı girdik acaba?
Bu nasıl kapı?
Sakar bildiğin kapı işte, yarıya bölmüşler. İkiye kesmişler arkadaşlar kapıyı. Lan beni bekle. Dur dur dur, beni bekle. Dur dur dur. Dur. Geliyorum, bekle. Şu kapıyı da örteyim, dur. Arkamızdan zombi gelmesin, bekle. Şunu örtelim.
Ölüler var lan burada. Ölüler.
<gasps>
Abi.
Lan nereye geldik biz böyle? Aman aman şuraya bak. Bir sürü adam öldürmüşler burada. Aa, iki tane kapı var burada. Bunlar ne?
Tabancanı çek. Tabancanı çek.
Normal zombi, uzaylı zombi. Sakar biz uzaylı mıyız, normal zombi miyiz? Lan biz zombi değiliz ki, kafayı yedim ya. Biz niye buraya geldik oğlum?
Abi ben uzaylıyım. Ben uzaylıyım.
Ya Sakar nasıl uzaylısın abi? Uzaylıya benzer bir yanın yok. Gerçi keltoşsun, saçın çıkmıyor ama. <laughs> Arkadaşlar bak.
Senin ağzını burnunu kırarım.
Ben sana bir daha abiye vurmayacaksın demedim mi? He? Ben sana bir daha abiye vurmayacağım.
Ay keltoş dedi, keltoş dedi, keltoş dedi.
Keltoşsun ama Sakar, yalan mı? Baksanıza arkadaşlar, bir tanecik saçı bile yok.
Yalan.
Neyse, normal zombi, uzaylı zombi. Hangisine gireceğiz bunları?
Normal zombiye gerek. O normal zombi Allah'tan biraz fakir.
Bir dakika bir dakika, dur dur dur, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar böyle bir mekan niye var? Bir dakika, bu zombilerin ne işi var burada? Lan sen niye ölüyorsun?
Abi bu zehirli.
Nasıl zehirli lan, bu mu zehirli? Bakayım bir.
He.
Allah Allah, zehirli ot. Ah, ah, ah. Arkadaşlar biz böyle bir mekana niye geldik ki? Ve burada ne yapıyorlar? Sakar, ajan moduna geç. Çek silahını, ajan moduna geç. Burada kesin bir şey dönüyor arkadaşlar.
Ne gel öldüreceğim lan.
Dur dur dur, sıkma, mermini boşa harcama. Sakar sen nasıl ajansın ya?
Ben alacağım mı ya?
Sen ajan majan değilsin, sen bildiğimiz bebeksin işte. Neyse ilk buradan başlayalım o zaman. Normal zombi diyor. Ulan bir de uzaylı zombi mi var ya? Neyse açıyorum kapıyı. Hadi bakayım, eller yukarı. Ama kimse yok burada.
Aha.
Sakar önden git, önden git. Yemimiz sensin bu sefer. Şu kapıyı örteyim.
Aha kapı var. <laughs> Gene kapı var.
<laughs> Ya gene mi kapı var ya? Ulan kesin bura bir yere çıkıyor var ya. Neyse arkadaşlar gireceğiz buraya, yapacak bir şey yok.
Dur. Ben açacağım. Ben açacağım. Ben açacağım. Çık oradan.
Hadi kapat.
Allah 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 Allah.
Selamun aleyküm. Sakar, Sakar arkandan. Allah Allah. Lan ana saldırmıyor bunlar. Sakar.
Abi bunlar nasıl zombi lan böyle?
Bilmiyorum, normal zombi bunlar. Bir dakika dur, konuşmayı deneyeceğim.
Lan tırnaklar ne yapıyorsunuz?
Lan tırrekler ne yapıyorsunuz lan burada? Konuşun lan biriniz. Vallahi öldürürüm.
Sakar bep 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 diyor. Bakın burada ne dönüyor lütfen bize söyleyin. Aksi takdirde arkadaşınız bir numara ölür. 1 2 3 6 tane var. İnanmıyorsunuz değil mi? Allah! Sakar! Sakar yardım et! Sakar! Sakar yardım et Sakar! Sakar hepsi birden saldırıyor.
Geber, geberin lan, geberin lan, geberin lan.
Allah! Allah! Sakar yardım et!
Kafanızı, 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 kafanızı vurun. Siz kimsiniz lan?
Sakar yardım et!
Ağzınıza vurun, ağzınıza.
Öleceğim!
Gelin lan, hayırdır lan?
Allah! Geberin lan! Geberin! Sakar yumrukla yumrukla yumrukla!
Aa, geliyor.
Mermim bitti. Ha bunu da öldürdüm. Bu da ölecek. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Bırak lan Sakar'ın peşini. Lan bana vurma Sakar.
Ağzınıza lan.
Bana vuruyorsun. <laughs> Dur bana vurma abim. Geber lan.
Hepinize vururum. Hayırdır lan? Öldüreceğim lan hepinizi. Gelin lan. Hepinizi öldüreceğim. Bittiniz. Hepinizi öldürdüm.
Sakar.
Ne?
Abim ben seni valla deliler hastanesine yatıracağım. Az kaldı. <laughs> Ya arkadaşlar kavgada bildiğiniz bana yumruk attı kaç defa. Ulan manyak mısın sen?
<laughs>
Onu bunu boş ver. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada kesin var ya büyük bir mevzu dönüyor. Bak gerçekten. Sandıklara bakalım dur. Bu ne lan? Bir sürü iksir var burada.
Abi ben altıma kaçırmış mıyım bir baksana.
Oha! Sakar! Şu elmaların değişik haline bak. Bak bu normal elma. Bu şu anki bulduklarım elma. Biri mavi biri sarı. Lan ver elmayı bana. Ver döverim.
Am yam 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 yam.
Ne oldu yiyince?
Absorpti portin diye bir şey çıktı.
Arkadaşlar ben de şu mavi yiyorum. Alien berry diyor. Arkadaşlar alien uzaylı demek. Neyse yiyeceğim şunu, bakayım ne olacak bana.
Aa bu ne lan?
Ana yiyemiyorum.
Polis, Toto, ne?
O ne mi? Ver bakayım bakayım. Oha bir sürü zümrüt var. Lan bunlar köylüleri de soymuş. Şuna bakın arkadaşlar. Bakayım burada ne var. Lan hepsini alma işte. Dur ben de bakacağım ya. Ulan Sakar.
<laughs>
Allah ölüyorum ölüyorum. Al işte Sakar'a bir şey vuruyor. Bunlar uranyum uranyum. Uranyumlar eline alınmaz Sakar. At bunları gitsin. Gördün mü? Öyle her şeyi hemen almayacaksın. Ne oldu? Canın gitti. Uranyumları bir daha eline almıyorsun, tamam mı? Bırak sandıkta kalsınlar bak. Zararlı bunlar. Arkadaşlar gitmiş uranyum eline alıyor ya. Manyağa bakın. Neyse hadi gidelim buradan, gel diğer kapıya gireceğiz daha, yürü.
Ya kapı ne?
Bilmiyorum. Uzaylı zombi yazıyordu en son. Bu arada arkadaşlar bu zombiler ne yapmaya çalışıyor ben gerçekten anlamadım.
Yok ona girmek.
Burada bildiğimiz zombiler hani yaşıyordu yani orada. Gittik öldürdük. Her şeylerini aldık. Yalnız benim mermim bitti ya. Başka silah var mı yanında?
Bende silah kalmadı.
O zaman bana bir tane sopa kılıç falan bir şey ver. Al bunun mermisi bitti abim. Neyle saldıracağım? Belki de içeride bir sürü zombi var arkadaşlar.
Zopa.
Bilmiyorum yani ne olduğunu. İnşallah kötü bir şey yoktur ama. Uzaylı zombiler de çok değişikmiş ha.
Zopam yok ama şöyle bir pompalım var. Pompalı.
Pompalı mı? Sakar bunun mermisi kaç tane var içinde?
Bilmiyorum.
Ulan inşallah yeter ya. Neyse arkadaşlar sırada bu kapı var. Uzaylı zombi diyor. Hadi bakayım buradan ne çıkacak. Açıyorum kapıyı.
Aç.
Hadi bakayım. Sen bir kafa atsana şu kapıya. At at kafa at. <laughs> Bir kafa atsın bakalım arkadaşlar.
Ya kafam kocaman diye hep kafam alacağım ben, dur ya. Allah Allah.
Hadi hadi hadi. Sakar geliyor.
Allah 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 Allah.
<laughs> Sakar'ın kafasını artık kullanıyoruz. Şurayı da kapatalım. Hadi bakayım nasıl bir yer?
Yine kapı var, ben açıyorum, bana ne ya?
Oha gene kapı var. Kesin var ya öyle bir zombili bir şey çıkacak ki. Neyse hadi 3, 2, 1. Açın lan kapıyı. <gasps> Sakar, Sakar dur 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 dur.
Aha.
Gördün mü, sen de gördün mü?
Öldürek dur. Öldürek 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 dur. Çık oradan.
Dur lan dur oğlum, uzay aracı vardı orada. Roket vardı orada.
Ne?
Roket vardı içeride, görmedin mi bak. Açıyorum. Görmüyor musun, roket var içeride.
Aa!
Arkadaşlar içeride bir şey yapıyor bunlar. Oh, Sakar kapıya kapatman lazım. Uç.
Aa! Gelin lan buraya. Hepinizi indireceğim ben. Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Oo. Aha. Aha şimdi bittiniz lan siz. Demek uzaya gidiyordunuz he? Ben ulan biz siz mi gideceksiniz lan uzaya? Biz sizden önce gittik oğlum uzaya. Şu kapıyı örteyim. Bana bakın. Ya burayı terk edersiniz ya da hepinizi öldürürüz, anladınız mı? Sakar bunlar ne diyor anlıyor musun sen?
Anlamıyorum. Geberin lan, ağzınıza vururum.
Gidin lan buradan.
Kafanıza.
Geberin lan. Geberin lan.
Abi.
Sakar ölme. Sakar ölme. Allah mermim bitti. Mermim bitti. Sakar'ı sıkıştırdılar.
Vur vur vur. Kaç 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 abi kaç abi kaç abi kaç abi kaç.
Kaç Sakar. Allah kaç kaç kaç. Aa, içeride kaldım. İçeride kaldım, yardım edin.
Gel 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 gel.
Ah, geliyorum geliyorum. Kapat kapıyı. Ah, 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 ah. Ya ben sana demedim mi mermisi var mı diye, bunun yokmuş işte.
Bekle, bir tane daha var. Bir tane silah vardı. Bir tane daha silah var.
Ver çabuk ver, çıkar şunu cebinden.
Oy.
Arkadaşlar. Aha. Lan minigun vardı, niye vermedin ya? Çık onların hepsini öldüreceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi, uzaya kaçmaya çalışıyorlar. Ulan biz siz kaçabilir misiniz? Gelin lan buraya. Erkekseniz gelin lan. Aa, geberin.
Vur.
Geberin lan.
Vur vur.
Ölmüyorlar. Ölmüyor lan bunlar. Geberin lan. Aha öldü.
Abi ölmüyorlar. Abi vallahi ölmüyorlar.
Öldü öldü öldü. Bir tane kaldı. Sakar yumrukla bunu da. Gel lan buraya. Yumruk manyağı yapacağım.
Kafana ağzına. Aa vurdum.
Arkadaşlar bunlar bayağı güçlüymüş ya, öldüremedik. Aha bu ne lan? Ne bu?
Aha uzay Allah, bana ver bana ver, ben anlıyorum bunlardan.
Arkadaşlar bunlar roket yapmışlar bildiğiniz. Sandık falan var burada.
Çizmişler.
Burada ne var? Oha Sakar bir sürü yakıt var buraya. Bak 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 sandıklara bak. Koş koş koş. Sandığa bak.
Dur. Ha bakalım.
Oksijen maskesi, sensörlü gözlük, uzay yiyecekleri, bir sürü yakıt silindiri var.
Oha. Aa benim gözlük.
Ulan zombiler. Burada ne var? Aha burada da uzay yiyeceği var.
Yemek. Yemek yemek yemek.
Şunlardan alayım eve götürürüz arkadaşlar. Bunlar lazım olabilir bir gün. Şu yakıtlardan da alacağım birazcık. Burada bir sandık daha var. Sakar bak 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 yukarıdaki şeye bak. Bak bak ne yapmışlar.
O ne lan?
Bilmiyorum arkadaşlar, şuraya bakın ne yapmış zombiler. Ulan zombiler.
Tırmanacağım.
Dur bir dakika, bu sandığa bakacağım. Aha. Sakar uzay zırhı buldum. Vallahi uzay zırhı buldum. Durun bakayım giyeceğim.
Ver.
Hop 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 hop. Nasıl oldum?
Sana yakışmadı ya.
Oha arkadaşlar uzay zırhı giyiyorum hayatımda ilk defa. Çok güzel lan bu.
Bana ver. Bana ver, ben giyeyim. Sana yakışmadı.
Tamam al bakayım, bir de sen giy. Giy bakayım nasıl olacak. <laughs> Arkadaşlar Sakar'ın tipine bakın ya. Ulan Sakar al, bu arada bunun da mermisi bitti. Bana bir daha silah verme, hep mermisi bitiyor ha. Bir dakika Sakar, bu roketler çalışıyor mudur sence?
Çalışıyor tabii.
Şunlar neymiş lan? Bakayım bir. Yeterli enerji yok.
Uzaya gitmemiz var mı?
Aa, yeterli enerji yok diyor. Demek ki yeterli enerjiyi bulamadıkları için gidememişler arkadaşlar. Bir dakika, şu roketin içine bir binmek istiyorum. Aa Sakar, bindim ben içine. Sen de bin.
Ben niye bineyim?
Gidebilir miyiz sence?
Ben gidiyorum. Hadi.
Arkadaşlar. Aa Sakar gidiyor.
Hadi gidiyorum.
Sakar ben gitmiyorum. İn çabuk in.
<laughs> Bay bay.
Çabuk in. Çabuk in.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz. Ya Sakar gidiyor arkadaşlar. Lan gitme gitme gitme. Hayır.
Ben gideceğim, bilim adamı olup geleceğim. Okuluna gelmiyorum. <laughs>
Arkadaşlar Sakar uzaya gidiyor. Neyse görüşürüz Sakar. Sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın Doktor ailesi. Hepinizi çok seviyorum. Yarın 16.30'da görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Bay bay.
Abi.
Lan patlayacak. Her yer patlayacak. Hayır.